Altta hemen bir sis farımız var. Önde makyajlı bir panjurumuz var. Range Rover hemen inmek istiyorum. Katlanabilir aynalar. Range Rover'ın her zaman sol üst tarafta bulunan tuşları. Arka tarafa geldiğimizde ailenin kullanacağını düşündüğümüz için kocaman bir arka taraf burada. 3 kişi 4 kişi rahat rahat oturup seyahat edebilirsiniz. Panoramik cam tavan değil, çift taraflı sunroof var bunda. İstediğiniz gibi burada bu işte böyle geri doğru kaydırdığınızda bunu genelde 4x2 veya belli hızdan sonra 4x4 zannediyorlar. Ama öyle değil bu araba. 4 tane kapı kolonumuz var. Bardaklığımız var. Standart cam açma kapatma tuşu açıkçası onu da söyleyebilirim. Yani alacaksanız HSE almanızda fayda alabiliriz. Şimdi bu bebeğin kalbine gelelim bakalım. Kalbinde ne yatıyor? Herkesin merak ettiği şeylere yavaş yavaş gelelim. Buradan alttan hemen kaputumuzu bir açıyoruz. <clears throat> Şimdi bu kaputun altı merak ediliyor. Çünkü Range Rover'da genelde sorunlu arabadır. Yağ gibi gibi şeyleri bulabilirsiniz aslında. Hatta şunu da söyleyeyim, hani bu tarz bir araba alıyor.